Sevgili Sokrates izleyicileri, size çok güzel bir haberle geldim ve vereceğim haber bizi değil, bizzat sizi ilgilendiriyor. Socrates Next. Sokrates'i izlerken yaptığımız yorumlara katıldığınız, bizi eleştirdiğiniz, şiddetle karşı çıktığınız, ah şu ekranda ben olsam dediğiniz olmuştur. Artık bu hayalinize bir adım daha yakınsınız. Socrates Next'le yeni ekran yüzümüz siz olabilirsiniz. Yapmanız gereken 1-15 Aralık tarihleri arasında sokratesdergi.com/Socrates Next adresine girmeniz ve sizden istediğim bilgileri doldurmanız. Burada sizden bir öneri de isteyeceğiz. Sokrates 2026 Dünya Kupası için şöyle bir program çok iyi olurdu diyorsanız format önerinizi tüm ayrıntılarıyla bize anlatın. Başvuru tarihini sakın kaçırmayın. Sonra biz biraz sizin başvurularınıza gömüleceğiz. En beğendiğimiz format önerilerini ayıklayacağız. Sonra işler biraz daha ciddiye binecek. Öne çıkan öneri sahiplerine ulaşacağız. Ve sizden bir ricamız daha olacak. Bu format önerilerinizi kayda almanızı istiyoruz. Nasıl kayda alayım diyebilirsiniz. İster telefonla, ister bilgisayar, ister eşinizle dostunuzla, isterseniz mahalleden çocuklar, evin salonunda çek, garaj formatı anlatın da nasıl anlatıyorsanız anlatın. Dünya Kupası format önerinizi bize en iyi şekilde gösterin. Bu aşamayı da geçerseniz sizi stüdyomuza davet edeceğiz. En iyi Dünya Kupası format önerileri ve bunu en iyi şekilde uygulayanlara gerçek bir stüdyo ortamını deneyimleme şansı vereceğiz. Ve bu sefer yanınızda gerçek ekran yüzleri olacak. Belki Can, belki Emre, belki ben. Sizi bir takım denemelere sokacağız. Burada siz de biz de biraz ter dökeceğiz. İnce eleyip sık dokuyacağız ama bu yolun sonunda birinizi bu stüdyonun bir parçası olarak göreceğiz. Evet, bir parçası olarak göreceğiz. Socrates Next başladı. 1-15 Aralık tarihleri arasında başvurularınızı büyük bir heyecanla bekliyoruz. Benim emekliliğim de yaklaşıyor biliyorsunuz. Yerimi dolduracak isimlere şimdiden başarılar diliyorum. Bol şans.